Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Nusa haritasında arkadaşlar 31 kişiyle oyuna başlıyoruz. Niye 31 bilmiyorum ama dur neyse atladık abi. Gelenler var zaten, buraya herkes geliyor. Bir de buranın şöyle güzelliği var arkadaşlar. Öldüm mü otomatik geri canlanabiliyorsunuz. Tamam abi, Uzi'yi bulduk. Tamam, M4'ü de bulduk. Güzel abi. Lan benden habersiz ne çatışıyorsunuz, dur. Bekle. Kask yok, yelek yok, yine gidiyoruz arkadaşlar. Tamam, yeleği bulduk. Oy, pinge bak. Oğlum bu nasıl ping? Neyse şu beleşkili de alayım ben seriden. Güzel. Kardeşim sen de gel. Tamam. Temizinden arkadaşlar hiç yorulmadan kılçık gibi 3 kill. Tertemiz. Şunlardan silah, cam, man ne varsa alacağım arkadaşlar. Oyuna biliyorsunuz yeni başladık. Her şeye ihtiyacımız var. Bunu da alayım. Tamam. AK falan var. Gerek yok. Uzi M4 oynayacağım arkadaşlar. Aha, soldaki evde biri var. Kardeşim bir gelir misin? Aha. Adam mı atlıyor? Oğlum ölmeye doyamadın mı sen? Tamam, bu bakmaz abi. Bu seriden buna doğru gidelim.
Marked a location.
Şu dürbünü de taktık. Bir tık da tedirginim abi. Çünkü yukarıda çok saklanacak yer var. Köşeye gelir beni vurur diye çok korkuyorum. Çatıdan aşağı doğru atladı da. Abi Uzi'yi bir yandan böyle seviyorum işte. Bir yandan sevmiyorum. Bak şarjör bir anda bitiyor. Kardeşim bir saniye müsaade et. Bir vurul hadi be, gideyim yoluma bakayım. Oğlum yukarıda da biri var. Sola da biri geldi. Harbi sıkıntı, dur bekle. Bunlar benim üstüme doğru gelecek. Büyük ihtimal takım arkadaşlar. Çünkü eş zamanlı baskın yapabilirler bunlar. Kardeşim şöyle bir bomba çekeyim ben. Aynen ha, bunlar üstüme doğru gelecek. %100. Bak biri geldi. İkisi de geldi. Ben biliyorum ha, bu oyunu çözdük artık. Tamam, biri gitti. Tüh, vuramadık. Oğlum bu benim hala nerede olduğumu bilmiyor ha. Baba biraz aklını karıştıralım, öyle de biliriz. Şunu kilini çekin de delirsin, dışarı çıktı adam. Bir aradan şu botu çekelim. Abi tertemiz oynuyoruz, güzel. Aha geldi dışarıda. Selamünaleyküm. Tamam. Arkadaşlar 7 kilimiz var. Harika harika. 30, 31 kişi atladı zaten gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden çok ama çok teşekkür ederim. Şöyle bir tane bot vurdum. Temizinden var ya, loot'u varmış bunun. Aha bir tane daha bot geldi. Tamam, bir tane daha bot gelmiş arkadaşlar. Güzeliz abi.
Yukarıdan birisi tak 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 sıkıyordu arkadaşlar. O yüzden bir tık korkarak çıkıyorum dışarı. Ölmek istemiyorum boş beleş. Aha aşağıda biri sıktı. Bu kadar kötü bir sprey olamazdı. Ama oldu. Sıkıntı yok arkadaşlar. Neredesin kardeşim? Şu taşın arkasında da işte bilmiyorum dur. Çok açığım ya. Abi çok açık burası. Ya şunun olmasını istemiyorum arkadaşlar. Geldi tık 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 öldüm. Ya bunun olmasını düzgünce çatışayım öleyim sıkıntı yok. Ama kör kurşuna gitmek istemiyorum. Bak adam zaten nefessiz bekliyor orada. Tövbe estağfirullah. Aha biri geldi. Oğlum benim burada olduğumu nereden anladın direkt? Biri de aşağıdan geldi. Kardeşim sakin olun bak. Stres yapmayın. Aha jelibon. Lan kilit ismi vurduk. Oğlum ben size dedim kilit ismi vurduk. Lan. Oy. Harbi kilit ismi vurduk. Bak bak biri sıkıyor bak. Bundan korkuyordum işte, tamam sıkıntı yok abi. Cam basalım. Harbi kilit ismi vurduk, direkt ölüyorduk vallahi. O uzaktan sıkanı da bulacağım da işte. Dur bakayım. Şöyle kafamı çıkartıp tık diye ölsem. Aha. Baba sakin. Bir içecek daha içeyim. Bir soluklanayım şurada. Ya bakıyorum da adam hiç gözükmüyor arkadaşlar. İki de şuradan mermi alayım. Tamam güzeliz abi. 11 kişiyi vurmuşuz bile. Harbiden neredeyse haritanın yarısını vurduk arkadaşlar. Tertemiz alanda bize atıyor. Bir yere gitmemize gerek yok. Olduğumuz yerde bitiyor. Arkadaşlar şu karşıda bir tane adam var. Aha bak. Gel kardeşim. Tamam. Nefret ediyorum var ya şu M4'te susturucu oluyor ya, kafayı yedirtiyor bana. Takıyorum yine buldu. Çıkartıyorum yine buldum da sıkıntı yok. Harbiden arkadaşlar haritanın yarısını temizledik. Hemen şöyle güzel bir başlık. Atladığım yerde haritanın yarısını vurdum. Oy. <laughs> Çok güzel. Ya burada kaldık, bakacağım da şimdi adam nerede, nerelerde bilmiyorum. Son 4 kişi kaldı. Benle birlikte yani 3 kişi var arkadaşlar. Adamlar nerede hiç fikrim yok. Böyle etrafı kesiyorum. Aha biri geldi. Kardeşim sakin. Oğlum niye böyle bir anda geldi? Lan orada değilim, buradayım. Oğlum ne güzel geldi ama yani orada değildim. Arkadaşlar artık alan geliyor. Adam nerede hiç fikrim yok. Aha sola sis falan atmış.
Yani sola sis atmış da nerede bilmiyorum ki ya. İşte tamam. En olmasını istemediğim şey oluyor arkadaşlar. Son adama ölmek istemiyorum artık. Bir de bu pusucu olabilir bir tık. Şöyle bir etrafa bakıyorum. Abi soluma bakayım. Solum bite bite gideceğim. Çizgide gideceğim. Ölmeyeyim. Pusucuya tamam. Solum temiz. Solda kimse yok. Neredesin sen? Abi evde mi bu? Aha gördüm lan. Oğlum ağacın arkasında lan.
I need attachments.
Beni bekliyor. Beni aşağıda mı zannediyor bu? Kardeşim sen şunu al ağzına. Lan! Nasıl patlamadı bu? Bıçağı atayım mı? Oğlum lan da bayağı uzakmış. Ben yanlış attım. Dur. Yapacak bir şey. Bir bombayla daha. Kardeşim sakin ol. Hiç hiç dert etme. Stres yapma. Tamam güzel. Güzeliz abi. Yeniden inişimizi yaptık arkadaşlar. Bir kişi atladı. O da çatımda. Kardeşim buradayım. Hala loot yapıyorsun. Geldi mi? Duymuyor musun sen? Tamam. Seriden kilimizi alalım. Arkadaşlar burada zaten bir kişi vardı. Rahatız. Arkadaşlar ben bir tık öldüm. Seriden aynı yere atladım. Öcümüzü alacağız. İntikam intikam. Tamam şu bir bu başka adamdı. Beni vuran bu değildi. Beni vuran ilk vuran adamdı arkadaşlar. Nerede o? Aha çatıya çıktı. Kardeşim sakin ol. Harbi çatıya çıktı lan dur. Bak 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 benim silahımı almış bir de. Bak kardeşim buranın galibi belli de neyse. Şuradan mermi alayım biraz. Aha dışarıda bot var. Lan başkası çaldı. Adam tam karşımda arkadaşlar. Oğlum arkamdan da sıkıyor. Tamam bunu aldık güzel abi. Bitir bitir bitir. Harbi arkamdan da sıkıyordu, ölecektik az kalsın. Ben şurada bir kit basayım, adam gelecek çünkü üstüme. Tamam çok güzel yerdeyiz abi. Buradan hiçbir şey bilemez bizim burada olduğumuzu. Devam. Bununla bayağı çatıştık. Adam dışarı çıktı. Hop tamam güzeliz abi. Güzel güzel. Arkadaşlar son iki adam kaldı. Onlar da karşımdaki dağa da. Ölürse ölürüz ama öleceğimi düşünmüyorum. Hah tamam. Kardeşim selamünaleyküm. Dur sıkma sıkma araba üstüme zimmetli. Oğlum bunların ikisi aynı anda gelirse sıkıntı dur. Tamam biri soldan geliyor biri üstte. Şu üstteki dur sol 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 sol. Lan sakin. Baba joystick'e bak joystick'e. Oy güzel vurdu güzel harbi. Bunlar da güzel oynuyormuş. Ellerine sağlık şimdiden. Daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.